Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Melek Tastekin. Bugün Muhammed Ali ve Marilyn Monroe'yu bir arada çalışacağız. İlerleyiş şeklimden size biraz bahsedeyim. Bugün sadece üst tarafın şablonunu yaptım. Yani Marilyn Monroe portresini sadece bugün yapacağım. Yarın da diğer kısmı bitireceğim. Temiz bir çalışma yapmaya çalışacağım. Bugün sizlere ilginç bir şey yapacağım. Kullandığım, seçtiğim renkleri ve markalarını da göstereceğim. E, genel olarak e, seçtiğim tonlar cilt tonları tabii ki. E, özellikle seçmiş olduğum markanın sebebini sizinle paylaşmak istiyorum. World Famous'un cilt tonlarını çok beğeniyorum. O yüzden ağırlık olarak World Famous kullandım. Gri boyaya ihtiyaç duyduğum zaman mutlaka ve mutlaka Ed Pancho'nun gri setini kullanıyorum. Orada favori üç tane, bir, iki ya da üç numara olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam zaten onları sizinle ekranda paylaşacağım. Bu üç renkten vazgeçemiyorum nedense. Genel olarak Intense çok fazla tercih etmiyorum. Çünkü e, Intense'in özellikle kızıl tonlarında son zamanlarda bazı alerjik durumlar tespit ettim. E, Bu yüzden bir süre uzak kalmaya karar verdim. Ama genel olarak eskiden beri sürekli kullandığım hep Radiant'ın bazı renkleri çok iyi oluyor. İşte özellikle kızıl tonlarını çok beğeniyorum. Şimdilik bunları seçtim. Şu anda kullandığım tonlar içerisinde tek bir tane Intense var. O da vazgeçemediğim bir ton. Diğer markaların çoğunda onu bulamıyorum. Dark Red'de aslında favorim ama Dark Red'de nedense alerjik bir sorun yaşadım. O yüzden artık onu tercih etmemeye başladım. Onun bir alt tonu farklı bir segmentini kullanıyorum. Onun haricinde şu anda da Radiant marka tercih etmedim. Çünkü uygulayacağım modele göre aradığım tonlar sadece bu markalarda mevcut. Sadece üç iğne seçtim. İğnelerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yine Cheyenne beş liner yedi Magnum Soft Edge Buckpin vazgeçilmezim. Her zaman bunu kullanıyorum. Hatta bu dövmeyi sadece beş liner ve yedi Magnum'la bile bitirebilirim. Sadece dövmemin fonunda böyle kırmızı, koyu kırmızı tonlarda bir boyama olacak. Onun için dokuz Magnum Soft Edge'i çıkardım ama genel olarak bunları seçerken şöyle yapıyorum. Atıyorum işte bu iki iğneyi seçmiş olabilirim ama her zaman rafımın alt kısmında e, belki kullanırım, fikrimi değiştiririm diye farklı numaralar da nedense yedekte tutuyorum. Bu biraz deneysel oluyor aslında. Favori numaralarımdan evet vazgeçmiyorum ama e, çalışırken hep araya bazı şeyler eklediğim oluyor. Renklere karar verirken mesela çok kararsız olduğum oluyor. İşte kırmızı olsa mı olmasa mı, onun ona yakın bir tonu olsa mı olmasa mı diye düşünürken boş ver Melek, ikisini de koy diyorum ve hepsini çalışırken karar veriyorum. Ya o yüzden bu böyle net bir şekilde bu, bu olacak falan diye bir şey olay yok yani, bu bize bağlı bir şey. İğnelerimi seçerken de aynı şekilde ama yedi Magnum Soft Edge'den kesinlikle hiçbir zaman vazgeçmedim. Her zaman o favori iğnem olarak kalacak sanırım. Şimdilik böyle.
Makine şunu kullanıyorum. Solterra kullanıyorum. Biliyorum kablosuz makineyle ilgili çok merak ediyorsunuz neden onu kullanmıyorsun diye. Kablosuz makinenin vuruşu yapacağım işe göre ve uygulayacağım deriye göre biraz yumuşak kalıyor. Ee, o yüzden bendeki makine bir de üç buçuk milim. E, dört milim olsa tercih edebilirdim. Aslında çizgi için üretilen bir makine ama ben nedense daha sert vuruşlu makinelerle daha iyi, iyi sonuç alıyorum. Bu belki de Türk derisiyle ilgilidir, bilmiyorum. <laughs> Yani öyle bir tezim var ama şey... E, ya de, derin, mesela bir kadına çalışıyor olsam, bu da enteresan. Bir kadına çalışıyor olsaydım daha farklı olurdu. Hani kadınların derileri daha yumuşak. O yüzden hani daha sert vurmasına gerek duymuyorum makinenin. E, ama son zamanlarda Solterra'yı kullanmaya başladım. Solterra'nın iki tane ayarının olması, işte bir çizgi, bir yumuşak vuruş ayarının olmasından dolayı beni nedense mutlu etti. Bir zamandır bunu, bunu kullanıyorum. O yüzden de vazgeçemedim. Ben de böyle şeyler oluyor. Genelde işte bir makineye çakılıp kalıyorum ve bir süre onu kullanıyorum. Sonra ondan sıkılıyorum. Yeni bir şey deniyorum. Ya da işte müşterimin derisine göre onu deneyimliyorum falan. İşte bu kadar. Şimdi dövmeme başlıyorum. altı saat kırk üç dakika çalışmışım tamı tamına. Ee, şimdi dizayn bu. Ee, bugün üst tarafı tamamladım. Yarın buraya hiç dokunmadan tamamen bitti. Yarın buraya hiç dokunmadan Muhammed Ali'yi yarın şuraya yapıştıracağım ve devam edeceğim. Ee, şimdi çalışırken e, sadece ufak bir değişiklik yaptım. Hile yaptım. <laughs> Başta onu söylemedim. Ee, iki iğne daha ekledim. Ee, şu dış kısmı, background'u boyamak için, yani hızlı boyamak için daha geniş bir iğneye ihtiyaç duydum. Onun için de e, kaç magnumdu bu? dokuz magnum iğneyle boyadım. dokuz magnum bu. dokuz magnum kullandım. Bir de e, dokuz R S'ye ihtiyaç duydum. O da şey, e, saçların e, açık ve koyu detaylarında kullanmak için. O çizgi çizgi geçişleri yapabilmek için. Onun haricinde yedi Magnum Soft Edge beş R L ile gitti zaten. Ee, güzel bir çalışma oldu. Bir de bir boya daha <laughs> ekledim. Radiant'ın e, Coffee brown'unu ekledim. Koyu kahveye ihtiyaç duydum çünkü. Ee, yani çalışırken genel olarak e, karar değiştirebiliyorum. Hani net bununla başlayacağım, bununla bitireceğim diye bir şey yok tabii ki. Ee, şimdilik bu kadar. Yarınki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeniden herkese merhaba. Bugün dövmemin ikinci günü. İkinci aşama bu. Böyle kesip ikinci şablonumu yapacağım. Yani sadece bu kısmı yapacağım. Şimdi başlıyorum. Kendime on beden büyük gelen eldivenlerimle. Kanalıma abone olmayı ve alta yorum bırakmayı unutmayın. Böyle tatlış bir kız olacağımı mı zannettiniz? Tabii ki değilim. Lütfen alta yorum atın. Bunlar sizin için yapılıyor. Emeğe saygı gösterin lütfen. Kapat. Kapat kamerayı.